Ну, он может... И он не выбрал яркий, Я не думал, он яркий выберет. Он на севере? Все. Он первый день, это что значит? Первый день полтора. Ну. Это хорошо. Да, да, да. Ee, şey olsaydı, e, iPad olsaydı zeki, direkt gerçekten. onu. Hadi, bunlardan hangisini seçeceğim? Sonra doktor olacakmış. Allah, siyahlar <laughs> <laughs> Ondan sonra? <laughs> Sonrası mı kaldı? iPad'i görmedim. o <laughs>

Ne Parası çok olacak, zengin olacak. Yo, onu bro zengin.